Merhaba, bu videomuzda çizgi grafik oluşturma adımlarını anlatacağım. Ürün türlerine göre stok miktarları dağılımını çizgi grafik ile gösterelim. Düzenle modunda grafikler menüsünde grafiklere tıklayalım. Açılan grafikler listesine çizgi grafik ikonuna tıklayalım. Ekle butonuna basalım. Çizgi grafik ayarlar ekranı açılır. Genel sekmesine grafiğin başlığı girilir. Veri sekmesinde veri kaynakları alanından ürünler tablosunu seçelim. Ürün türlerini sürükle bırak yöntemiyle yatay eksene taşıyalım. Veri alanlarına stok miktarı alanı sürükle bırak yöntemiyle taşınır. Format sekmesinde veri alanında yer alan ölçüm değerine ait etiketlerin gösterilmesi için etiketi aktif edelim. Yatay eksende gösterilen etiketlere ait etiket açısını değiştirelim. Uygula butonuna basıp kapat butonu ile ekrandan çıkalım. Grafiğimizi yeniden boyutlandıralım. Ürün türlerine göre stok miktarları görüntülenmektedir. Grafiğimizi kaydedelim.